Birliği Başkanı Sayın Mehmet İşler'di. Dilerseniz haberimizi bir hatırlayalım. Ardından Sayın İşler'e söz verelim ve bu açıklamalarının detaylarını alalım kendisinden. Turizm anlamında hareketliliğin başladığı Ege bölgesinde Foça turizmden hak ettiği payı alamıyor. Bu görüşler Ege Turistik İşletmeler ve Konaklamalar Birliği Başkanı Mehmet İşler'e ait.
Ege'nin birçok kıyı altında bulunan ilçesi var. Bu ilçelerin içerisinde Foça'nın çok büyük bir zenginliği var.
Gastronomi başta olmak üzere doğayla tarihin bir arada yaşadığı eşsiz güzelliklere sahip olan Foça'da bir turizm ilçesinde olması gereken birçok özellik var diyen İşler, Foça'nın yaz mevsiminin en sıcak günlerinde bile klimalandırılmış bir iklime sahip olduğunu ve havasının nemsiz olması özelliği nedeniyle sağlık problemi bulunan orta yaştaki insanların burayı tercih ettiğini belirterek, Ege'nin kıyı şeridinde bulunan birçok turistik ilçesi var.
Çünkü e, son yedi medeniyetin hala üstünde yaşadığı ender yerlerden biridir. Bugün Efes vardır, bugün Bergama vardır ama hala şu anda üstünde bir medeniyet yaşamamaktadır. Oysa Foça,
Ancak Foça'yı bu ilçelerden ayıran birçok özellik var. Birbirinden kıymetli doğal zenginliklere sahip Foça, dünyada son yedi medeniyetin üzerinde yaşadığı ve halen yaşanılan ender kentlerden bir tanesidir. Bugün Efes, Bergama gibi antik kentlerimiz var ama üzerinde devam eden bir medeniyet yoktur. Ancak Foça, tüm avantajlarına karşın Ege'deki turizm pastasından hak ettiği payı alamıyor.
ancak Foça maalesef üzülerek söylemek gerekirse Ege'deki turizm pastasından hak ettiği payı alamamaktadır.
Bunun en büyük nedeni ise Foça'nın yeterli yatak kapasitesine sahip olmayışıdır.
Bunun en büyük sebebi ise yatak kapasitesinin olmamasından ileri gelmektedir.
Çünkü nerede yatak kapasitesi fazlaysa o yerin bölgedeki turizm pastasından aldığı pay da doğal olarak artıyor.
Çünkü nerede yatak kapasitesi fazla ise pastadan da doğal olarak almış olduğu pay da o kadar artıyor.
Bu anlamda Foça'nın turizmdeki en büyük handikapı yeterli sayıda yatağa sahip olmamasıdır.
Bizim Foça turizmimizdeki en büyük handikapımız özellikle yatağın olmamasıdır.
Foça yatak sayısını yükseltmelidir.
Ama yatağı da herkes gelip yapalım demez.
Fakat yatak sayısı kendiliğinden yükselmez.
Yatak yatırımı yapmanız için de çekim ve cazibe gücü oluşması lazım.
Bunun için de ilçede çekim ve cazibe gücü oluşturmak gerekir.
Bu çekim ve cazibe gücü de genelde o ilçedeki yapılacak olan tarihi yerlere müzeler
Bu da genelde o ilçede yapılacak olan tarihi yerlerini restore edilip ziyarete açılmasıyla, yöreye ait eserlerin bir müzede toplanmasıyla, ören yerlerinin çoğaltılmasıyla tecelli eder. Bir turizm ilçesinde şehir mimarisi başta olmak üzere sokakların ışıklandırılmasından tutun da her bir caddeye vereceğiniz hikayenin yazılmasına, ilçenin girişinden başlayıp çıkış noktasına kadar olan yerlerin düzenlenmesi ve ilçeye hizmet veren restoranların disipline edilip eşit seviyede servisle hizmet kalitesinin artırılması, esnafın eğitilmesi önem arz etmektedir dedi. Foça'nın dünyada eşine ender rastlanan nadide bir sahil kasabası, özellikle de yaşayan Akdeniz fokları başta olmak üzere var olan doğal güzellikleriyle kendi hikayesini yazabilen ender kentlerden biri olduğunu anlatan İşler, Foça'nın ciddi anlamda turizme eğilmesi gerekmektedir.
pazarlanabilir bir ürün haline getirmenizden geçmektedir. Foça zenginlikleri, doğal güzellikleri, tarihiyle, e, özellikle yaşayan foklarıyla bugün kendi hikayesini yazan ender ilçelerimizden biridir. Bana kalırsa Foça'nın çok ciddi olarak turizme eğilmesi gerekmektedir.
Çünkü içinde bulunduğumuz Expo iki bin yirmi sürecinde tüm ilçeler kendilerini bu hedefe hazırlıyor.
Bunun en büyük nedeni iki tane nedeni vardır. Bir, Expo iki bin yirmi süreci
Öte yandan İzmir-İstanbul yolunun üç buçuk saate düşeceğini düşündüğümüz takdirde Foça'nın da İstanbul pazarından pay almak adına yeni hedefler çizmesi gerektiğine inanıyorum dedi.
Ege Turistik İşletmeler ve Konaklamalar Birliği Başkanı Sayın Mehmet İşler telefon hattımızda. Sayın İşler merhabalar, iyi akşamlar.
Efendim iyi akşamlar. Tüm Yeni Asır camiasına, bütün dinleyicilerimize, herkese buradan sevgi ve selam, selamlarımı hürmetle, saygılarımla iletiyorum efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. Biz de teşekkür ederiz bültenimize katıldığınız için. Şimdi efendim şöyle giriş yapalım sohbete. Turizm bir gelişmiş olan bir turizm, öyle diyelim. Bir ilçede ya da ilde geliştiği takdirde, gelişmesini de tamamladığı takdirde dış etkenlerden koruyan önemli bir şemsiye görevini görüyor. Bir kere sanayiden koruyor, değil mi? Ama Foça'nın da bir dezavantajı var mı?
Doğrudur efendim.
Çünkü çok yakınında Aliağa var ve Aliağa'da bir sanayi kenti hızla da gelişiyor Foça'ya doğru. Neler söyleyeceksiniz, neler yapılmalı Foça'da turizmin gelişimi için?
Şimdi efendim spesifik olarak e, bize sorulan soruda doğal olarak biz de Foça'mızı anlattık fakat bu söylenen kelimelerin, bu söylenen anlatımın çoğu İzmir ve ilçelerini kapsamaktadır. Gerçekten bugün İzmir'in kendisi kırk beş bin yatağa sahip olarak Türkiye'deki turizm pastasından yüzde dört pay almaktadır. Oysa Antalya yüzde kırk, İstanbul yüzde otuz sekiz oranında almaktadır. Ve güzel İzmir'imiz, Victor Hugo'nun dediği gibi uyuyan prensesimiz İzmir'imiz gerçekten turizmde de yüzde dörtte uyumaktadır. Şimdi bizim buradaki ana hedefimiz şudur. Bu kadar çok gastronomi dair turizm çeşitliliğine sahip olan güzel şehrimizin neden acaba bir Antalya veya İstanbul gibi bu kadar zenginliğe rağmen turizm pastasından pay alamamaktadır? Aslında bu İzmir'in bütün turizm ilçelerini mercek altına yatırdığınız zaman hepsinin İzmir'le beraber aynı kaderi, aynı şu andaki bulunduğu e, bu pastadan az pay almakla karşı karşıya aldığını görüyoruz. Tabii burada bizim için Foça çok çok önemli. Çünkü Foça Club Med ile bugün Türkiye'de otuz altı milyon turist getirdiğimizin ilk temellerinin atıldığı çekirdek yerimizdir. Club Med ile bin dokuz yüz altmışlı yılların ortalarında biz ilk defa resort otelciliğe Foça'da başladık. Dolayısıyla bugün turizmin otuz altı milyona gelmesindeki ilk tohumunun atıldığı Foça'yı bize göre turizm sektörü çevreyle barışık bir sektör olmaktan dolayı yukarıda Dikili'miz var. Dikili'miz turizm alanı ilan edildi ve termal alan olarak ilan edildi. Bergama'mız var, tarihi bir yer. Ancak bunun altında Foça'mız ve yeni Foça'mız artık turizme karşı yönelmezse, turizm şemsiyesinin altına girmezse enerji sektörünün, rafinelerin, termik santrallerin olduğu Aliağa süreç içerisinde, bu süreç beş yıl, on yıl olabilir. Güzel nadide Foça'mızı, önce yeni Foça'mızı, daha sonra eski Foça'mızı risk altına alacaktır. Ve buradan biz turizmci olarak sesleniyoruz. Türkiye'de otuz altı milyonun bugün ilk tohumunun atıldığı güzel Foça'mızın ve özellikle Club Med'in ve Club Med'in kapalı olması şu anda yüreğimizi dağılıyor. Bir an önce buranın eski kıvamına, potansiyelin turizmden istediği payı alabilmesi için Turizm alanı olarak ilan edilmesi lazım ve turizmle ilgili olarak Foça'nın yatıp Foça'nın kalkması lazım. Bir yerde turizm var diyebilmeniz için oradaki yatak kapasitesine bakmanız lazım ve nüfusu kadar da turistin gelmesi lazım. Bugün Foça'daki yatak kapasitesi iki bini geçmemektedir. Çok çok aşağılara düşmüştür. Yani yıl iki bin dokuz Foça'daki yatak sayısı iki bin beş yüzdür. Bugün itibariyle bin yatak kapasitesi vardır. Kültür ve Turizm Bakanlığı belgeleri olarak bu güzel Foça'mız için bize yeterli değildir. Ve bir an önce turizm şemsiyesinin altına girmemiz için Foça turizmdeki istediği payı alabilmesi için tahsis yapılması lazım, plan yapılması lazım. Foça'daki bulunan turizm alanlarının bir an önce ihaleye çıkılarak buraya yatırımcının çekilmesi lazım ve Foça'mız turizmcilerle birlikte kucak kucağa olup bütün geçmişten aldığımız, gençlerimizden aldığımız, bizden öncekilerden almış olduğumuz bu mirası bizden sonraki çocuklarımıza en az bulduğumuz gibi bırakmak sorumluluğunu da devretmek zorunda.
Sayın İşler, bir nefeste Foça'nın turizmde ilerlemesi için neler yapılması gerektiğini anlattınız. Bunun üzerine sorulacak başka bir şey bulamıyorum. Çok teşekkür ediyorum efendim bültenimize katıldığınız için.
Efendim ben bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun, rica ederim tabii ki.
İzmir ilklerin şehri olmuştur. Her zaman ilk olan güzel İzmir'imiz turizmde de ilklerin şehri olmuştur. İlk önce e, tatil köyü Altın Yunus'ta güzel İzmir'imizde olmuştur. İlk turizmin beşiği Foça'mızda atılmıştır. Daha sonra Kuşadası'nda atılmıştır. Buradan sesleniyorum. İzmir'in fıkratında, İzmir'in geçmişinde, bundan sonraki geleceğinde turizm vardır. Yeni Asır ailesine, özellikle hepinize, biz turizmcilerin sesi olduğunuz için, sorunlarımızı dillendirdiğiniz için, kamuoyunun dikkatini çektiğiniz için tüm turizm camiası adına bu vesileyle size bir kez daha teşekkür ediyorum. Şükranlarımı iletiyorum efendim. Sağ olun, var olun.
Tüm sektörlerin sorunları ekranlarımızda yer alıyor efendim. Çok teşekkür ediyoruz sizlere. İyi akşamlar diliyoruz. Ve bugün de Ege Turu'na noktayı koyuyoruz.